Saatler günleri, günler haftaları özlemle kovarken, sevgiliden gelen bir haber, yılın ilk cemresi gibi düşüyor yüreğime. İçimde aşk dolu bir heyecan var. O gece onca hasreti biriktirdiğim ıslak gözlerimi zar zor uykuya yatırıyorum. Tıkır tıkır işliyor saat. Ve güneş bize verilmiş bir söz gibi yeniden doğuyor bu şehrin adı sen olan en güzel sokağına. Bugün günlerden sen, zaman sen, saat sen, akrep yelkovan sen, gökyüzüm mavim sen. Koşar adımlarla çıkıyorum evden, yürüdüğüm yolum sen, yönüm sen. Elim ayağım birbirine dolaşırken aramızdaki şu kısacık mesafeleri senin adınla süslüyorum. Yine sana gelirken bir an evvel sana kavuşmak istiyorum. Sabrın sonundayım ve saate bakıyorum. Saat dokuz. Geçmeyen dakikalar tam da bu saatte dursun istiyorum. Şöyle birkaç asırlık. Seni görüyorum, gözlerin ışıl ışıl. Aşka susamış bakışlarımız dokunuyor kalplerimize. Şehirler arası bir mutluluk olmalı. Sana sarılmak, kokunu hissetmek ise nefes alışımın en heyecanlı anı. Parmaklarım parmaklarına kilitlenince ellerinin sıcaklığını hissetmek mutluluk ötesi. Özlemin son durağı, aşkın nirvanası. Gülümsüyoruz. Gülümsüyorsun gözlerimin içine bakarak. Bu bambaşka bir şey. Bana derin derin nefes aldıran sihirli bir iksir gibi. Yüksek dozda sevgi içeren seninle bu anı yaşamak yetiyor bana. Nasıl bir şeysin sen? Benim gözümle bir görsen. Öyle özlemişim ki özlemden öte.
Yokluğun yakut misali. Yanıp dururken göğsümün üzerinde, şimdi gelişinle bütün sözlerim varlığına, yanımda oluşuna. Seviyorum seni işte. Gücümün yettiği, sesimin çıktığı, kalbimin attığı kadar. Şimdi sayfalarca şiir eder yazmaya başlasam tam da bu saati. Bazı anların unutulmayacak sırları vardır ya. Bir gün gitsen bile ne yaparsan yap, nerede ve kiminle olursan ol, saat dokuzu vurduğunda aklına hep ben geleceğim.